Reklam verenin iyi şartları olması lazım. Ben olsam önce ona bakardım. Reklam verenin iyi şartlarına bakardım. Daha sonra da herkes tarafından tercih edilebileceğini düşündüğüm bir ürünle başlamak isterdim. Daha sıklıkla insanların kullanmayı tercih edeceği bir ürünle başlamak isterdim. Bilmiyorum, e, do- doğru bir cevap verdim mi? <chuckles>
Yo, bence çok doğru bir cevap. Bu soruyu niye size onu söyleyeyim? Çünkü sizin daha Türkiye'de Affiliate Network Marketing yokken Türkiye'de Affiliate Network Marketing yaptığınızı ben biliyorum.
Evet.
Bizim kanalımızı izleyen kişiler eski videolarımıza bakarsa eski videolarımıza bakarsa o hikayenizi anlattığınız video var, hatırlıyor musunuz?
Çok yapmak istedik.
Beraber bir röportaj videomuz vardı.
Evet.
Oradan da izleyebilirler. O yüzden size sordum.
Kuponista.
Bir de Mert'e, aynen Kuponista, aynen.
<chuckles> Biz o zaman mesela biz biz o zaman biz o zaman linklerken mesela hep herkesin en çok en çok tercih edilen ürünleri linklemeye çalışırdık.
Bir de Mert'e sormak istiyorum burayı. Ee, buyurun Funda Hanım.
Biz de rekabetin içerisine girmeye çalışırdık.
Okey. Şimdi şey dinlemek istiyorum. Ee, Mert'i dinlemek istiyorum bu soruya çünkü çok güzel dedi. Kesinlikle güzel bir cevabı var bununla ilgili eminim.
Evet, e, şöyle söyleyeyim, ben Funda Hanım'ın tersini yaparak Affiliate Network'ü götürüyorum. Şöyle, rekabet olmayan ürünler. Mesela işte atıyorum Türkiye'de çok yaygın satılan bir marka bir ürün tanıttı. on beş tane teknoloji kanalı tanıtıyor bunu ve hepsi affiliate linklerini paylaşıyor. E, biliyorsun son klik kazanır her zaman, last click önceliği var affiliate programlarında. Ama ben YouTube Türkiye'de teknoloji anlamında hani hiç kimsenin kanalında olmayan bir ürün tanıttığımda o insan satın almaya karar verdiğinde bile aramadan direkt benim videoma dönüp o linke tıklayıp gidecek ve o satın alımı yapacak. Yani dediğim gibi hiçbir kanalda olmayan ürünü tanıttığımda ve tabii ki ilgi çekici olması lazım bu ürünün. Fiyat performans da olması gerekiyor talep amaçlı. Bu sayede yani o kişi satın aldığında başkasına kaptırmıyorum ben gelirimi. Direkt bana geliyor.
Süper.
Mert, Mert, bu Mert bu anda
Süper. Evet.
Buyurun.
Mert, Mert bu anlamda sana e, katılıyorum ama kolay yolu tercih ediyorsun. Ben rekabetçiyim. Rekabet içerisinde olan ürünler yüksek cirolu ürünlerdir. Yani onlarda kar daha fazladır.
Kesinlikle.
O yüzden diğer insanlar onu tercih ediyordur. Ben doğru optimizasyon, doğru S E O'yla, daha fazla aboneyle ben o ürünün e, birincisi olmak isterim. Yani oradaki payı başkalarıyla paylaşmam, gene hepsini kazanmak isterim. Rekabetçiyim birazcık, belki buradan kaynaklanıyor.
Bu arada şaka yaptım yani sizin deneyiminizle tabii ki benim deneyimim arasında kıyas bile yapılmaz.
<laughs> Yok, hayır.
Hani ben işin esprisi olsun diye söyledim.
<laughs>
Bu da strateji. Ama bu birazcık şu anda geri plan strateji.
Muhakkak tabii ki.
Bu da strateji. Tabii ki hiç kimsenin çekmediği bir şeyi çekmek S E O, Search Engine Optimization anlamında seni öne ve yukarı çıkarır. Dolayısıyla bu da daha kolay insanların o ürüne ulaşmasını sağlar.
Hı hı.